O mektubu yerden alıp apar topar çantasına koydu. Ne vardı o mektupta, ne anlattı sana?
Bir dakika bir dakika ne mektubu?
Kartal yanında olduğu sürece Kuzgun hayatımızın tam ortasında olacak Ferman.
Yanılıyorsun Dila. Sen benim hayatımda olduğun sürece Kuzgun Cebeci hayatımızın tam ortasında olacak.
Ben ne yaptığımı iyi biliyorum.
O yüzden mi kafamı nereye çevirsem karşımdasın?
Kuzgun hayatından uzak tut.
Ondan korkmuyorum. Geçmişteki sırdan da.
Ya öğrenirse?
Öğrenmeyecek.
Ya öğrenirse?